Şimdi öncelikle Sayın Valimizi kutluyorum. Çünkü Sayın Valimizin yaptığı açıklamadan ben şunu anlıyorum. Sayın Valimiz gerçekten halkın valisi gibi halkı dinlemiş, halkın nelerden rahatsız olduğunu tespit etmiş ve bu hususlarda da gerekli talimatları vermiş. Ben noktasından virgülüne kadar bugün yaptığı açıklamaların tamamına katılıyorum. Onlar aslında halkın tercümanlığını yapmak gibi olmuş Sayın Valimizin söyledikleri. Bu konuda zaten ben daha önce de söylemiştim. Toplumun çok büyük bir kısmı benim geçmişte yaptığım açıklamalar gibi bugün Sayın Valimizin tespitleri ve talimatları doğrultusunda düşünüyor. Öyle hareket edilmesini istiyor. Dolayısıyla biz de Sayın Valimizin bazı açıklamalarını talimat olarak kabul ettik. Mesela akşam saat 9'dan sonra sokağa çıkılmaması gibi konularda biz de zabıtamıza gerekli talimatı verdik. Polisimize ve bekçi arkadaşlarımıza bu konuda denetimlerde yardımcı olsunlar diye. İnşallah bu tür açıklamalar çoğalır. Toplumdaki bu yaraya parmak basan açıklamalar çoğalır. İnşallah devlet aklı bu geçici sığınmacıların nasıl gönderileceği konusunda doğru yol haritasını bulur. Halkımız da bundan mutlu olur diye düşünüyorum. Sayın Valimize bu açıklamalarından dolayı da Bolu halkı adına, Türkiye halkı adına ben şükranlarımı, saygılarımı ifade ediyorum. Tekrar söylüyorum, söylediklerinin tamamının altına imzamı atıyorum.